Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir dünkü dersten sonra. Bugün dünkü dersimizin devamını çekeceğiz arkadaşlar. Dün birinci dereceden bir bilinmeyeni denklemler görmüştük. Bugün de sizinle birinci dereceden iki bilinmeyeni denklemlere bakacağız. Şimdi ne demek bu? Bir kere kuvvetleri, bilinmeyenlerin kuvvetleri 1 olacak ama bilinmeyenlerin sayısı 2. Daha önce biz sizinle mesela ax artı b tarzındaki denklemlere bakmıştık. Burada ise arkadaşlar işin içinde hem x hem y olacak. Tanımı şu. A ve b sıfırdan farklı olmak üzere bakınız ax artı by artı c eşit sıfır biçimindeki denklemlere biz birinci dereceden bakın iki bilinmeyenli denklemler diyeceğiz değerli dostlar. Ve içinde bakın x var, y var, x var, y var. Kuvvetleri 1, 1. X'in de y'nin de kuvvetleri 1. İşte biz bu tür denklemlerin çözüm metotlarını sizinle paylaşacağız arkadaşlar bugün. Evet. Şimdi denklem sisteminin çözüm metotları 3 tanedir ama arkadaşlar en çok kullandığınız hangisidir? Yok etme metodu dediğinizi duyar gibiyiz. Çünkü diğer ikisi de kullanılır ama arkadaşlar biz alıştık artık. Yok etme metodunu hemen uygun sayılarla eşitliyoruz, götürüyoruz. Ya x'i ya da y'yi bırakıp ondan sonra işleme devam ediyoruz. Ben arkadaşlar yok etme metodu ve yerine koyma metodu ile ilgili örnekler verdim. Karşılaştırmayı es geçtim çünkü kullanmıyoruz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Şimdi yok etme metodunun birinci sorusunu ben bile yaparım arkadaşlar. Siz zaten yaparsınız, öyle değil mi? Şimdi burada yok etme metodunda yapmamız gereken şey şu. Uygun olan hangisi? X midir, Y midir? Hangisi uygunsa onu yok et. Mesela biri çıkıp dese ki hocam ben X'i götüreceğim. Götür kardeşim. Y'yi götüreceğim. Y'yi de götürebilirsin. Ben 2 ile çarpıyorum. Ve diyorum ki ben bu soruyu çözerken diyorum ki ikinci denklemi 2 ile çarpıp şurada düzenlenmiş halini yazıyorum. 2x artı 2y eşit 7. Bu arada çözüm kümesi dediğimiz şey arkadaşlar bakın şöyle bir şey olmalı. X virgül Y tarzında, yani sıralı bir ikili olmalı. İçinde hem X hem de Y'nin bulunması gerekiyor. Topladığınızda tak tak yaptınız. Ne oldu arkadaşlar? 5x. Ha, burası 14 oldu bu arada.
2 ile çarptınız ya, 5x 2 çarpı 7 14 ne olur? Arkadaşlar 18 oldu. X'imiz 18 bölü 5 oldu. Getir bir yerde yaz değil mi? Ve y'yi bul. Hemen yazıyorum. 18 bölü 5 artı y eşit 7. Hemen arkadaşlar 18 bölü 5'i diğer tarafa at. Biz bunları geçen dersimizde söylemiştik zaten. Evet, 5 kere 7 arkadaşlar 35 eksi 18 bölü 5 kaç oldu? Hemen yazıyorum arkadaşlar. 17 bölü 5 oldu. O halde bizim aradığımız x'ler ve y'ler bulundu. Biri 18 bölü 5, biri de 17 bölü 5 olur arkadaşlar. Yazıyorum 18 bölü 5 virgül 17 bölü 5 aradığımız neymiş arkadaşlar? Çözüm kümesiymiş. Çözüm kümesi demek hem x'i hem de y'yi bul demek sevgili dostlarım. Hadi birlikte yapalım bölümünde ona benzer bir soru var arkadaşlar. O da yine ya x'i ya da y'yi yok edebilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela burada bu soruda sadece burayı 2 ile çarpsam değil mi? Çok güzel bir şey çıkıyor. Dikkat edin arkadaşlar. 2 ile çarpsanız ne olur? Şurada işlemlere devam edeyim. 2x artı 4y eşit 16 ve eksi 2x artı y eşittir eksi 6. Taraf tarafa toplayın. Okus pokus yapın. Şöyle x'lerden kurtulun. Ve ne oldu? 5y 10. Her iki tarafı o güzel anları yaşamak için ne yapacağız değerli arkadaşlar? 5'e böleceğiz. Y2 bulduk. Bitti mi? Hayır. Y'yi buldunuz. Bir de size ne lazım? X lazım. X için herhangi bir denklemde arkadaşlar getirip yerine yaz. Mesela birinci denklemde yazıyorum. X artı 2 çarpı 2 y'yi ben kaç buldum? 2 eşit ne? 8. X artı 4 8 oldu. Hemen gönder 4'ü. X'imiz kaç oldu kardeşim? 4. O halde x çarpı y ne oldu? 4 çarpı 2 bize 8'i verecek. Gayet güzel bir soruydu arkadaşlar. Hep birlikte yaptık. Birlikte yapacağımız bir soru şekli daha var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu nedir? Şimdi az önce 2x artı 3y tarzı şeyler vardı. Şimdi ise 1 bölü x artı 1 bölü y. Bunları biz nasıl yok edeceğiz? Çok basit arkadaşlar yine. Kesinlikle canımızı sıkmayacağız. Kafamızda büyütmeyeceğiz. Bazı öğrenci arkadaşlarım şunu yapabilir. Hocam biz paydayı eşitleyelim ondan sonra yapalım. Çok uzar. Hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi soruyorum. Eksi 3 bölü y'yi götürecek bir artı 3 bölü y olsa olur mu? Olur değil mi? Ben bunu 3 ile çarpıp taraf tarafa toplasam. Bakın ne oluyor? 3 bölü x artı 3 bölü y eşit ne oldu? 12 oldu. Çok güzel. Peki aşağıda ne var?
Hemen yazdım. Bakın aynısını yazdım. Peki arkadaşlar taraf tarafa toplayın. Şunları götürün. Paydaları aynı olan iki sayı topluyorum ya. 3 bölü x, 2 bölü x ne yapar? 5 bölü x yapar. Eşittir ne oldu? 15 oldu. Öyle değil mi? Arkadaşlar içler dışlar çarpımı isterseniz yapabilirsiniz. 5 eşittir 15 çarpı x. Her iki tarafı biz 15'e böldük. Öyle değil mi? Tak tak. Hemen bulduk x'i. 5 bölü 15 ya da 1 bölü 3 oldu. Sonra ister yine bu yöntemle arkadaşlar x'i yok et, y'yi bul. İstersen de gel yerine yaz. Yerine yazmak kesinlikle daha kolay. Onu şurada yapıyorum. Bakın. X gördüğünüz yere 1 bölü 3 yazdım. Birinci denklemde yaz. İkinci denklemde yaz. Nasıl istiyorsan. Ben birinci denklemde x yerine 1 bölü 3 yazıyorum. Bakın. Ve harika bir şey çıktı. Pardon, burası 4. Özür diliyorum. Şunu düzenlediğinizde arkadaşlar 1 aynı yazılır. 1 bölü 3'ün ters dönüp çarpılacağını hepiniz biliyorsunuz. 3'ü götür. 1 bölü y eşittir 4 eksi 3'ten 1. Y'nin de 1 çıktığını gördünüz. Sorulan şey ne? Y eksi x. Y'yi kaç buldunuz? 1. X'i kaç buldunuz? 3. Gel bunları çıkar ve 2 bölü 3 gibi sonuca ulaş. Evet. Gördüğünüz gibi bu tarz kesirli ifadelerde de daha önce klasik anlamda bildiğimiz ne yapıyoruz? Yok etme metodunu yapıyoruz. Yerine koyma metoduna bakalım şimdi. Ha şunu diyebilirsiniz hocam, biz ya bunu gördük, yerine koymaya gerek yok. Biz en iyisi yok etmeyle yapalım, olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Peki ben bunu yok etme metodu değil de yerine koyma metoduyla çözmeye çalışayım. Arkadaşlar şuradan mesela y'yi ben yalnız bıraksam. Y'yi buraya atıyorum. 6'yı buraya atıyorum. Ne oldu y sayısı? X eksi 6 oldu. İşte bunu getirip şurada yerine koyuyorum. Yani şöyle 2x artı 3 çarpı x eksi 6. Bakın y yerine x eksi 6'yı yazdım. Ve elimdeki denklem neye dönüştü arkadaşlar? Sadece x'e bağlı bir denkleme dönüştü. Düzenleyelim. Ben bunları biliyorum daha önceden. Anlatılmıştı bunlar. 3x eksi 18 eşit 12. Peki burası ne oldu? 5x. Peki şunu göndersem ne olur?
30. Neden? 12 ile 18'i topladım. Her tarafı o güzel anları yaşamak için tekrar 5'e böldüm. X eşit 6. Y kaç arkadaşlar? 6'yı nerede yazıyorum? Evet, okları takip et. Şurada yazıyorum. Yaz bakalım. 6 eksi 6. Evet, bakın y eşit 0 oldu. Çözüm kümesi dediğimiz şey tam olarak şu. Hemen ÇK diye yapıştır. Küme parantezi aç. Birinciye x'i yaz. İkinciye y yaz arkadaşlar. Çözüm kümesi 6,0. Birinci x, ikinci y. Olur ya şıklarda 0,6 olsa lütfen dikkat edin. O yanlış bir şık olur. Evet. Şimdi gelelim harika özelliklerimize arkadaşlar. Ne demek? Diğerleri harika değil miydi? Evet, onlar da harika ama bunlar harika ötesi. Sevgili arkadaşlar, şimdi her bir doğru denklemi aslında analitik düzlemde bir tane doğruyu gösterecek arkadaşlar. Ax artı B artı C doğrusaldır. Ne demek doğrusaldır? Örneğin koordinat düzleminde şöyle bir D doğrusudur veya başka yerden çizilmiş olsun. Aynı şekilde şu dx artı ey artı f de arkadaşlar herhangi bir doğrudur. Örneğin varsayalım şuradan geçen bir doğrudur. Doğrusaldan kasıt bu. Koordinat düzleminde birer doğru belirtiyor. Peki arkadaşlar iki doğrunun düzlemde, yani analitik düzlemde kaç tane durumu var? Ben hemen size tarif edeyim. 1. Paralel olabilir mi? Olabilir değil mi? Peki paralelse hiçbir yerde kesişme olur mu? Olmaz. Birinci durum bu. Peki bunlar üst üste olsa şöyle çakışık olur mu? Bütün noktalar ortak mı? Evet. Bütün noktalar ortak. Ya da ne olur analitik düzlemde şu şekilde ne olur arkadaşlar? Sadece bir noktada kesişir. İşte bu üç tane durum bize şunları anlatıyor. 1. Çözüm kümesi reel sayı ise, yani doğrular çakışıksa, yani sonsuz tane elemana sahip bir çözüm kümesi varsa, bakın ne yapıyorsunuz? X'lerin katsayıları oranı, Y'lerin katsayıları oranı, sabitlerin oranı birbirine eşittir. Süper. Peki birinci durum anlaşıldı. Neydi o? Çakışık üst üste olması. İkinci durum, çözüm kümesi boşsa. Az önce dedik ki paralelse, bakın paralelse hiçbir yerde kesişme olmaz. O durumda A bölü D, bakın B bölü E ve C bölü F diye denklemi yazarsınız ama C bölü F'ye eşit olamaz. Ne demek bu? Sabitlerin oranı eşit olmaz ama x'lerin y'lerin katsayıları oranları birbirine eşittir arkadaşlar. Eğer bir tane noktada kesişiyorsa, şurada yazdık. Yani tek elemanlıysa çözüm kümesi, o zaman x'in katsayıları oranı eşit değildir y'nin katsayıları oranı. Bunları pekiştirmek için şimdi dehşet sorularımız var arkadaşlar. Onları sizinle şimdi çözeceğim. Birinci sorumuz şu. A eksi 2x artı 6y artı 8 0. 4x eksi 2y artı b artı 1 eşit 0. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi reel sayıysa. Evet. Ne demek reel sayıysa? O zaman çakışıktır. Yani doğrular şöyle üst üstedir arkadaşlar. Ve sonsuz tane çözümü var. Peki mantık neydi burada? Mantık şuydu. Çok basit bir şey. Katsayıları bakın oranları birbirine ne olmalı kardeşim? Eşit olmalı. A eksi 2 bölü 4, 6 bölü eksi 2, 8 bölü b artı 1. Peki ben ayrı ayrı şunları şöyle düşünsem. Desem ki a eksi 2 bölü 4 eşittir eksi 3 ise şunları şöyle ayırmış olalım. A eksi 2'ye ben eksi 12 yazarım. İçler dışlar çarpımı. Okus pokus diyoruz ya buna. Ve kaç oldu kardeşim? A eşit eksi 10. Aynı işlemi arkadaşlar şu ikisi için yapsam B'yi bulabilir miyim? Tabii ki bulurum. 6 bölü eksi 2 yani eksi 3 eşittir 8 bölü B artı 1. Süper. Gel içler dışlar çarpımı yap. Eksi 3B eksi 3 eşittir 8 oldu. Hadi eksi 3'ü gönder. Eksi 3B eşittir 11. Hadi her iki tarafı o güzel anları yaşamak için tekrar eksi 3'e böl ve B eşittir eksi 11 bölü 3 oldu arkadaşlar. Sorulan şey ne? Gel bunları çarp. Çarpalım. Şurada bir yerde farklı bir kalemle yazalım. A çarpı B'yi eksi 10 çarpı eksi 1 bölü 3'ten 110 bölü 3 yapar. Evet, 110 bölü 3 aradığımız cevaptır. Ne yaptık arkadaşlar? A eksi 2'yi 4'e böldük. 6'yı eksi 2'ye böldük. 8'i de B artı 1'e bölmüş olduk. Bu kadar basit. Gerisi zaten bildiğiniz matematiksel işlemler. Diğer sorumuza baktığımızda aynı denklemler var. Yine x'e y'ye bağlı içinde bilinmeyen m ve n değerleri var.
Çözüm kümesi boş küme ise M artı n kaç olamaz? Evet. M artı n kaç olamaz? Arkadaşlar bizler az önce bir şeyden bahsettik. Dedik ki tekrar size bir hatırlatmada bulunacağım. Çözüm kümesi boş küme ise bakın A'nın D'ye oranı B'nin E'ye oranı eşit değildir C'nin F'ye oranı. O halde tek tek eşit şöyle yapacağız. M artı 1 bölü 3 eşit değildir 10 bölü 5 değil mi? Bu 1. Sonra n bölü eksi 4 de eşit değildir 10 bölü 5 arkadaşlar. Şöyle tekrar okus pokus yapalım mı? Yapalım şöyle içler dışlar çarpımından bahsediyorum. Ve m artı 1 6 ise m'e de 5 diye cevabı yapıştır. Peki tabi eşit olmayacak. N bölü eksi 4 eşit değildir 2 ise içler dışlar çarpımı yaptık. N eşit değildir eksi 8. Yani n eksi 8 olamıyor. M 5 olamıyor. Haliyle bunların toplamı eşit değildir 5 eksi 8. Yani cevap ne olmalı kardeşim? Eksi 3 olmalı diyoruz. Umarım bu dehşet örneklerimizi anlamışsınızdır arkadaşlar. Yöntem çok basit. Kuralları bil, yerine yerleştir. Bitti. Süper bir karınca sorusu arkadaşlar. Süper bir soru. Şimdi karıncaların işi gücü yok ya, doğrusal <laughs> bir doğru üzerinde hareket ediyor. Yem arıyorlar. İki tane ayrı ayrı karıncamız var. Bir tanesinin ismi atom, bir tanesi çalışkan karınca arkadaşlar. Atom karınca şu doğru üzerinde hareket ederek yem arıyor. Çalışkansa şu doğru üzerinde yem aramakta. Her iki karınca buldukları yemleri hareket ettikleri doğruların kesim noktasında depolamaktadır. Buna göre depolama noktasının ordinatı kaçtır? Zavallı karıncayı da bu soruya alet etmişiz, öyle değil mi? Evet, çözelim şimdi arkadaşlar. Mantık şu, mantık çok basit. Kesişimlerini al aslında, öyle diyor değil mi? Yani şöyle mi diyor bize? 2x eksi y eksi 10 0, x artı y eksi 11 0. Bu denklemlerde kimi bul diyor? Ordinatı bul. Ordinat kim? Y değeri değil mi? Onu bul. İsteyen arkadaşım bunu taraf tarafa hemen toplar. X'i bulur, yerine yazar. İsteyen arkadaşım 2'yi burayı eksi 2 yapar. Eksi 2 ile çarpar. X'leri götürür, direkt Y'yi bulur. Ben öyle yapmayacağım. Taraf tarafa toplasam sanki daha güzel geliyor. Bakın. 3x eşittir 21'den x'imiz kaç oldu? 7 oldu. Ama bana ne lazım? Y. Herhangi bir denklemde şurada yaz mesela. 7 artı y eksi 11 eşittir 0. Y eksi 4 eşittir 0 ve y eşittir 4. Aradığımız neymiş? Ordinatımız 4'müş diyeceğiz arkadaşlar. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Ben çok beğendim.
Şimdi süper pekiştirici sorumuz var sırada. Bir tablo verdim arkadaşlar. Bu tabloda artı işareti toplamayı temsil ediyor. Şu an için A, B, X ve Y tam sayıları olmak üzere yukarıdaki tabloda toplama işlemini biz bu şekilde gösterdik. Buna göre A eksi B farkı kaçtır diye soruyoruz. Arkadaşlar bakın size her şeyi vermiş aslında. 4x, 2x ne oldu? Bakın çok basit. 36 oldu değil mi? 6x 36 ise x kaç oldu? 6. X'i bulduk. Peki arkadaşlar B'yi ben nasıl bulacağım? Ya da Y'yi de bulalım mı? Bakın şurada 4y 28'e eşit değil mi? Bu birinci aşama olsun. 4y şöyle 3y 1y daha ne yapar? 28 4y'ye eşit olur. Y'yi de hemen bulduk. Süper arkadaşlar. Gerisi çok basit. 4x ile y'yi topla b'ye eşit. Bakın 4x artı y. Ben x'i 6 bulmuşum zaten. Y'yi de 7 biliyorum. 4 kere 6 24 artı 7. Ne oldu kardeşim? 31 oldu. B eşit 31. Peki A'ya bakalım. A'ya bakınız 3y ile 2x'in toplamı değil mi? 3y artı 2x eşittir A. Ben y'yi biliyorum 7 yazıyorum. X'i de biliyorum 6 ve 3 kere 7 21. 2 çarpı 6 12 eşittir A. Yani ne oldu kardeşim? A'yı da 33 bulduk. Sorulan şey ne? 33'ten 31'i çıkar. 2'yi bul. Bu kadar basit. Umarım bu soruyu da anlamışsınızdır. Şekle aldanmayın. Sadece şekli basit bir şekilde yorumlamanız gerekiyor. Süper bir sorumuz var arkadaşlar şimdi. Şimdi böyle bir denklem var karşınızda. İçinde bir sürü bilinmeyen var. Kesinlikle canımızı sıkmayacağız. Ümitsizliğe kapılmayacağız. Hocam X'i bilmiyorum, Y'yi bilmiyorum, A'yı bilmiyorum, B'yi bilmiyorum demeyin arkadaşlar. Bu soruların çünkü çok basit bir mantığı var. O mantığı anladıktan sonra eminim ki hemen çözersiniz. Peki nedir mantığı? Eğer böyle bir denklem bütün AB ikilisi için sağlanıyorsa ne demek bu? Ben A'ya ve B'ye reel sayılardan istediğim ikisini seçip yerine yerleştirsem hiçbir şekilde arkadaşlar sıfırdan farklı bir şey çıkmayacak. Daima sağlayacak. Bunun tek yolu var arkadaşlar. 0 çarpı A, 0 çarpı B ancak bütün A ve B için seni sıfıra götürecek. O halde çok basit bir şeyden bahsediyorum aslında. Bakınız. Evet. Bu 0 olsa 0 çarpı A. A'ya ne yazdığının bir anlamı var mı? Yok. 0 çarpı B. B istediğini yaz. Bir anlamı var mı? Yok. O halde bunların ayrı ayrı sıfıra eşitlenmesi gerekiyor. Bakınız.
Bu burada kalsın. Bunu da getirip altına şöyle bir yazalım kardeşim. Ve bu denklemi çözelim. Onu soruyor değil mi? Bakın x artı y kaç diye soruyor. Az önce yok etme metotlarından bahsettim ya. İşte orada bunu yapalım. Mesela ben olsam 3y var. Diyorum ki aşağıda bir de eksi 3y olsa harika bir iş olur değil mi? 3 ile çarpalım. 3 kere 3 9. 2 daha 11x. Eksi 3y artı 3y gitti. Peki burada ne var? Eksi 7 vardı. Eksi 15 var. Öyle değil mi? Bakın burası 3 kere eksi 5 eksi 15 oldu. Bir adım daha götürelim. 11x eksi 22 eşit sıfırdan 11x eşittir 22 ise x kaç olmalı? 2 olmalı değil mi? Süper. Y lazım. Biz bundan sonrasını çok kolay yaparız. X'i herhangi bir denklemde yerine yazsam olay biter. Hemen şu kırmızıyla yazalım. Örneğin birinci denklemde yazıyorum. 2 çarpı 2 artı 3 tane y eksi 7 eşit 0. Ne oldu şimdi? 4 artı 3y eksi 7 şu. Arkadaşlar 7, 4 eksi 7 ne yapar? Eksi 3 yapar. 3y eşittir 3 yapar. Her iki tarafı o güzel anı yaşamak için y 3'e böldük. Y kaç oldu? 1. X'i kaç bulmuştuk? 2. Sorulan şey ne? Bir zahmet Allah rızası için X ve Y'yi topla. 2 artı 1 eşittir 3 olur diyoruz. Gayet basit bir soru ama dediğim gibi mantığını bilmeniz lazım. Bütün AB'ler için sağlanıyorsa arkadaşlar kesinlikle onların katsayıları sıfıra eşit olmak zorunda. Ve bugünkü final sorumuza bir bakalım arkadaşlar. Yorumlama sorusu arkadaşlar, bu tür sorular karşınıza geliyor. ÖSYM tarzı bir soru aslında. Yani ÖSYM biliyorsunuz yoruma gerçekten ağırlık veriyor son zamanlarda özellikle. Bu sorumuzu adım adım irdeleyelim, çözmeye çalışalım. Umarım hepiniz anlayacaksınız. Arkadaşlar soruyu okuyorum. A ve B gerçek sayılar. Süper. 2x eksi 4, 2x eksi 4 eşit A çarpı x eksi B. Denkleminin çözüm kümesi için 1. A eşit 2 ise sonsuz elemanlıdır. A 2'den farklı ise tek elemanlıdır. A eşit 2, B de 2'den farklıysa boş kümedir diye söylüyoruz. Tek tek bunları şimdi yorumlayacağız. Evet arkadaşlar. Peki ben bir A yerine 2 yazayım mı? Bakalım ne oluyor. Birinciyi şu anda yorumluyorum. A yerine 2 yazdım. 2x eksi 4 eşittir 2 çarpı x eksi b. Ve düzenleyelim. 2'yi dağıtıyorum şöyle.
Arkadaşlar 2x'ler gider. B'yi buradan 2 buldunuz değil mi? Yani bunun sonsuz elemanlı olması için bir şartımız daha var. Nedir o? B2 ise. Deseydik ki A2 B2 ise sonsuz eleman. Kesinlikle doğru. Fakat bu birinci öncülde B'nin 2 olduğunu vermiş mi? Hayır. Peki soruda ne diyor? Her zaman doğrudur. O zaman B2 olmayabilir. Yani ben bunu eliyorum. Birincisi gitti. Hatta kolaylık olsun diye şıklarda 1 olanları isterseniz eleyin. Hadi 2 tane kaldı. %50 şansım var. At gitsin. Öyle değil tabii, değil mi? Tabii ki. Biz orijinal çözümü yapacağız. Peki ikinciye bakalım. Diyor ki eğer diyor A2'den farklıysa çözüm tek elemanlı. Arkadaşlar ben rastgele 2'den farklı bir sayı yazıyorum. Diyelim ki ikinci öncül için mesela A3 olsun. Kafama göre yazdım. Şimdi A2'den farklıysa istediğini al demek aslında. Getirip yazsam desem ki ya kardeş acaba ben bir tane değer mi bulurum? Şimdi şuradaki A'ya 3 yazarsanız şöyle bir şey çıkıyor bakın. 3x eksi 3b. Şöyle 3b'yi buraya attık. X'i de diğer tarafa şöyle attım. Arkadaşlar x b'ye bağlı bir şey. B sonuçta bir değer alacak. X de ona bağlı bir tane değer alacak. Dolayısıyla evet A 2'den farklıysa çözüm tek elemanlıdır. Peki üçüncüye bakalım. A2 B2'den farklıysa. Arkadaşlar A'ya 2 yazıyorum. A'ya 2 yazıyorum. Farklı bir kalem kullanayım istiyorsanız. Biraz değişiklik olsun. A'ya 2 yazdım. B'ye örneğin 3 yazdım. Hiç önemli değil. 3 yazdım. 2x eksi 4. 2x eksi 6. 2x'ler gider. Eksi 4 eşit eksi 6. Bu mümkün mü arkadaşlar? Tabii ki hayır. O zaman çözüm kümesi boş küme oldu. Yani bizim aradığımız ne oldu kardeşim? D şıkkı oldu. 2 ve 3 doğru cevaptır diyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki derste yeni nesil soru tipleriyle inşallah karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.